Yaşadıklarımı tahmin bile edemezsiniz Ayşegül Hanım. Gerçekten. Kendi evimde bildiğiniz üvey çocuk muamelesi gördüm ben. Ben annesiz, sevgisiz büyüdüm. Çok küçüktüm annemi kaybettiğimde.
Anneniz kaç yaşındayken rahmetli oldu? Siz kaç yaşındaydınız yani? 11-12 diye duymuştum ama.
Ben 10 yaşındaydım.
10 yaşındaydınız.
Babam çok mükemmel bir insandı. Böyle sürekli pikniklere götürürdü bizi, gezmelere falan götürürdü. Turlar ayarlardı. Gene böyle bir gün tur ayarladı. Tekne kiraladı. Mavi tur yapacaktık hep beraber. Gittik. En son hatırladığım anneme güneş kremi sürüyordum ben. Sonra boyama kitaplarım vardı hatta orada. Onlarla oyalanıyordum. Sonra bir şeyler oldu, böyle bir bağırış, çağırış. Kaptan bir tarafa koşuyor, babam bir tarafa koşuyor. Bir şey oldu, kötü bir şey oldu. Ben anladım o anda kötü bir şey olduğunu zaten. Sonra birini denizden çıkardılar. Babam koşarak yanıma geldi. Gözlerimi kapamaya başladım. O an anladım bir şey oldu, bir şeyler ters gidiyor ama ne olduğunu göremiyorum. Babam öyle bir davranıyor ki hem onun hareketlerinden çok korkuyorum, hem annem yok ortada. Onu merak ediyorum ne oldu diye. Neredeyse sahile kadar gözlerime şöyle bastırarak gittik. Oraya gittiğimizde anladım o düşen kişinin annem olduğunu. Hatta soruşturma falan açıldı konuyla alakalı. Fakat tabii kaza olduğu anlaşıldı. Yani maalesef bu şekilde oldu. Sanki böyle bir el geldi hayatımın orta yerinden annemi benden aldı ve
Evet. Allah rahmet eylesin.
sağ ol.
Sonra babanızla yaşamaya başladınız.
Evet, babamla yaşamaya başladım. Babamla bir hayat kurduk beraber. Babamın da ailesinden kimse hayatta olmadığı için bir de anneannem vardı. Gerçi anneannem ilk başlarda babama karşı çok tepkiliydi. Muhtemelen acısından dolayı babamı suçluyordu annemin ölümüyle alakalı. Ama sonra onu affetti. Yani görüşmeye başladık. Bizimleydi anneannem de.
Anneanneniz vesile olmuş galiba Şükriye Hanım'la babanızın bir araya gelmesine, değil mi?
Evet, öyle oldu.
Başlarda size bayağı iyi davranıyormuş Şükriye Hanım sanırım. Değil mi?
Evet, çok mükemmel davranıyordu. İlk başlarda bizim eve gelip gitmeye başladığı zamanlarda özellikle böyle benim o sevdiğim kurabiyelerden getiriyordu. İşte sürekli saçımı okşuyordu. İşte güzel kızım, nasılsın kızım? O kadar güzel davranıyordu ki aslında çok hoşuma gidiyordu.
Sevmiştiniz yani Şükriye Hanım.
Evet, evet. Babam da sormuştu hatta bunu. Hatta ilk bizim eve gelip gitmeye başladığında anneannem de sormuştu. Nasıl kadın, hani sevdin mi diye.
Anneanneniz size yakın oturuyordu o dönem herhalde, değil mi?
Anneannem bizimle yaşıyordu.
Ha, birlikte oturuyordunuz.
Evet, bizimle beraber yaşıyordu. Daha doğrusu şöyle oldu. Ben annem ilk vefat ettikten sonra beni babam anneannemin yanına bıraktı. Bir iki ay kadar ben anneannemle kaldım. Sonra 2 ay sonra babam beni tekrar yanına aldı. Babamın evine gittiğimde inanılmaz şeyler gördüm evde. Böyle babam yatak odasını falan dağıtmış. Bütün o düğün fotoğraflarını, annemle olan fotoğraflarını duvarlara falan yapıştırmış. Sonra ben bunu anneanneme anlattım. Ondan sonra ne olduysa oldu zaten. Anneannem geldi bizimle o zaman yaşamaya başladı. Bizim evimizde kalmaya başladı.
Baba bu travmayı atlatamamış yani.
Aynen öyle oldu. Ama anneannem geldiğinde bize çok faydası oldu. Yani hem evi toparlıyordu, yemeğimizi yapıyordu, bir düzene kavuşmuştuk artık. Bir yandan babamı toplamaya çalışıyordu. Dediğiniz gibi aslında anneannem, evet anneannem vesile oldu. Sürekli çünkü babama söylüyordu.
Ha, onu soracağım. Tanışmış mıydı o sırada Şükriye Hanım'la?
Tabii tabii tanışmışlardı. Anneannem hayattayken onlar nişanlılardı. Onlar evlendikten bir süre sonra benim anneannem vefat etti. Yani anneannem buna vesile oldu. Çünkü o sürekli ona söylüyordu.
Evlen diye.
Aynen aynen işte sana bir eş lazım, senin için bir...
Şükriye Hanım'la da aynı mahalledeymişsiniz.
Evet.
Uygun görmüş anneanneniz. Bana mesela o da ilginç gelmişti. Kızı vefat etmiş ama hani damadı sizi herhalde düşündü o. Küçüksünüz, ne yapacak, hani birinin bakması gerekiyor diye düşündü. Ama
Yani açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Yani önemli olan orada zaten benim babamın mutluluğuydu. Gerçekten öyle. Çünkü babam kendini toparlayamadı annemden sonra. Çok dağıldı.
neler yaşadınız Şükriye Hanım'la?
Şükriye Hanım'la ilk evlendikleri zaman da her şey çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. O ilk bir yıl rüya gibi diyebilirim size. Okuldan arkadaşlarımla geliyorum, bize böyle sofralar donatmış. Onlarla istediğim gibi oynamama izin veriyor. Her şey o kadar güzel gidiyordu ki gerçekten rüya gibi. Bana prenses gibi davranıyordu. Ama sonra ne olduysa birden her şey değişmeye başladı maalesef.
Ne değişti mesela?
Ben 14 yaşına girmek üzereydim sanırım. Babamla beraber karşıma oturdular. Bir kız kardeşim olacağını söylediler bana. İlk başta ben çok sevindim.
Dilara.
Evet, Dilara.
Çok mutlu oldum. Bana işte beraber büyüteceğiz, sen ona bakacaksın gibi böyle hani bir sorumluluk yüklemeye başladılar. Bu durum beni açıkçası çok mutlu etmişti. Ben belki Şükrü Hanım'dan daha da çok sabırsızdım onun dünyaya gelmesi için ama Dilara'nın dünyaya gelişi benim maalesef hayatımdaki o dönüm noktam oldu. Yani hayatım o andan itibaren maalesef kabusa döndü. Bana Dilara'dan sonra mesela çok çirkin bir kız olduğumu söylemeye başladı. Yani ne giysem bana yakıştırmıyordu. Bir gün arkadaşımın doğum günü vardı. Oraya gidecektim. Güzel bir elbise giymiştim. Bana öyle kelimeler kullandı ki çok utandım. Gerçekten ikna oldum. Yani çirkin olduğuma çok ikna oldum. Gittim bir pantolon giydim. Gittim hatta. Biri sorduğu zaman da ben böyle giyinmeyi seviyorum falan deyip zaten geçiştiriyordum. Yani sürekli bana böyle bir çirkinleştiğimi ima ediyordu. Sürekli.
Cevap veriyor muydunuz?
Hayır.
Nasıl dayanıyordunuz bu tür konuşmalara?
Sadece bunlar mı sanıyorsunuz Ayşegül Hanım?
Anlatın lütfen.
Beni açlıkla sınıyordu. Okuldan eve geldiğimde sadece bir tabak yemek yeme hakkım vardı.
Bir tabak.
Maalesef.
Bir daha yiyemezdiniz öyle mi?
Hayır. Hatta bunun için de şey derdi bana. Fazla yersem kilo alacağımı, zaten çirkin bir kız olduğumu, iyice çirkinleşeceğimi falan söylerdi bana. Hatta hiç unutmadığım bir olay var, sizinle paylaşayım. Bugün kötü olmama da sebep olan o getirdiği kasenin içindeki o taze fasulye, onun bir hikayesi var bizde. Bir gün okuldan geldim.
Çok severmişsiniz taze fasulyeyi siz.
Karnım... Evet, evet, evet. Ya kokusunu duyduğum anda dayanamam böyle. Hani karnım tok olsun yine gider yerim. Okuldan geldim, karnım çok aç. Buzdolabını bir açtım, taze fasulye. Nasıl canım çekti. Tam böyle aldım, hazırlıyorum falan. Birden böyle tepemde belirdi. Aldı elimden dedi. O Dilara için ben onu ona yaptım dedi. Bir şey diyemedim yani.
Bir tencere taze fasulye, öyle mi?
Aynen. Kesinlikle aynen öyle. Aynen vermedi ondan bana. Yedirmedi, izin vermedi. Sonra ben hatta şey dedim, tamam dedim, ben kendi kendime yemek hazırlayabilirim. Hani bir şeyler yapabilirim diye söyledim ona. Ona bile engel oldu. Bu evin kadını benim dedi.
Çok istiyorsan gider kendi evinin kadını olursun dedi. O zaman yaparsın istediğini dedi bana. O gün.
Siz kendi evinizin de kadını olmuşsunuz galiba ama daha sonra evlilikleriniz olmuş sanırım iki kere.
Evet.
Yürümemiş. Hatta Şükriye Hanım bundan bile kendini sorumlu tutuyor. Yani onun psikolojisini ben bozdum, bu yüzden evlilikleri yürümedi. Peki bütün bu yaşadıklarınızı siz babanızla paylaşmıyor muydunuz? Hiç paylaşmamışsınız anladığım kadarıyla, duyduğuma göre.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu babama...
Neden paylaşmıyordunuz?
Ya, aynen öyle.
Babayı üzmemek için mi?
Babam bunu hak etmiyordu ki. Ben böyle bir şey nasıl babama söyleyebilirdim? Babam onu seviyordu. Ben onun farkındaydım. Ya bunu bana hatta dile getirdi. Bir gün biz babamla beraber baba kız dışarı çıktık. O zamanlar daha kardeşim dünyaya gelmemişti. Bana şey demişti hatta orada. Şükriye Hanım senin annen değil. Hani onu anne olarak görmek zorunda değilsin ama o benim eşim. O benim eşim. Ben evet orada dedim tamam babam kesinlikle seviyor.
Saygı duymak zorundasın dedi yani. Ama her ne olursa olsun tamam saygı duyuyorsunuz ama yani siz de bir taraftan bir eziyetin içerisindeymişsiniz. Yani en azından ne bileyim ya. Yani babanıza hani yapı meselesi demek.
Ya nasıl anlatayım Ayşegül Hanım? Babam zaten annemden sonra perişan olmuş, yıkılmış, kendini zor toplamış. Annemin üstüne başka bir kadın daha sevmiş, onu eş olarak görmüş. Artı bir kızları daha olmuş. Ben annesiz kaldım. Ne yapsaydım? Bunları söyleyip babamı kışkırtıp bir şekilde onların aralarının bozulmasına sebep olup Dilara'yı da babasız mı bıraksaydım ya da annesiz mi bıraksaydım? Buna hakkım yok ki.
Tamamen iyi niyetiniz.
Ben buna mecburdum kardeşim.
Ve karakteriniz, yani karakteriniz bu. Ve iyi niyetinizden yani. Evlilikleriniz nasıl oldu?
Evliliklerim.
Niye bitti? Hollanda'ya gitmişsiniz sanırım.
Evet, babam liseden sonra beni yurt dışına gönderdi. Muhtemelen benim için daha iyi olacağını düşündü. Babam beni yurt dışına gönderdi ama ben yine arada bir geliyordum, gidiyordum ailemi görmeye ve her geldiğimde yine aynı hakaretler. Yani bana böyle hep, ben nasıl anlatayım size? Kendime özgüvenim yok. Aynaya baktığımda
Özgüveninizi kaybetmenize sebep olmuş zaten.
kesinlikle tiksiniyorum kendimden.
Çocukluğunuzdan beri.
Yani bir kadın olarak görmüyorum bile kendimi.
Ya ne kötü bir şey bu ya.
Anlatabiliyor muyum? Eşim mesela bana bir şey söylediği zaman güzelsin diyor adam bana. Ben acaba niye böyle söyledi? Niye yalan söylüyor bana? Bunu sorguluyorum. İnanmıyorum çünkü.
Yalan söylediğini düşünüyorsun.
Tabii güvenmiyorum ki. Ben çünkü çirkin bir kadınım.
Geliyor mu Ayşegül Hanım?
Evet. Meşhur taze fasulye.
Gelmedi değil mi?
Gitti.
Beni affetmedi değil mi?
Ne yaptınız ya? Rukiye Hanım nasıl bu kadar kötü davranabilir?
Çok pişmanım Ayşegül Hanım, çok pişmanım. Ben o kıza çok ettim. Allah o cezamı veriyor benim. Ben ne olursa olsun ben hak ettim her şeyi.